Herkese merhabalar. Ufka Yolculuk 11 Ortaokul kategorisi kitabımız Bir Başka Zaman Ramazan. Bu kitapla ilgili hazırladığım 3. deneme sınavını yayınlayacağım. Eğer kağıdınız ve kaleminiz hazırsa hemen deneme sınavımıza başlayalım. Birinci soru. Allah Teala'nın hazinesi çok geniştir. Hatalarımızdan dönmek için, ruhumuzu arındırmak için ve Allah'ın hazinelerine ulaşmak için ne yapmalıyız? A. Tövbe etmeliyiz. B. Kendimizi insanlardan korumalıyız. C. Her gün oruç tutmalıyız. D. Bayramın gelmesini beklemeliyiz. İkinci soru. Bilen bilir. Nokta nokta insanın kalbiyle ilgilidir. Güneş gözlerimizi kamaştırır ama nokta nokta esrarlı bir gecede yüreğimizi yerinden oynatır. Sezai Karakoç'un yukarıdaki sözünde boşluklara hangi kelime getirilmelidir? A. Yıldızlar, B. Ay, C. Satürn, D. Mars. Üçüncü soru. Peygamber Efendimiz şöyle söylemiştir. Oruç nokta nokta biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine kötü söz söyler ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Yukarıdaki hadiste boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Şimşektir. B. Güçtür. C. Kalkandır. D. Sabırdır. Dördüncü soru. Nokta nokta insanı kötülüklerden uzaklaştırır. Yukarıdaki sözde boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Sabır, B. Oruç, C. Merak, D. Şaka. Beşinci soru. Peygamber Efendimizin hadisinde de bildirdiğine göre Ramazan ayında yapılan hayır, eda edilen bir fariza başka aylarda yapılandan kaç kat daha sevaplıdır? A. 10, B. 25, C. 50, D. 70. Altıncı soru. Biri kendi inançlarını, iddialarını ve davranışlarını inceleyerek bunların düşüncelerini nasıl şekillendirdiğini, kendini nasıl etkilediğini araştırır. Gözlemin bireyin iç dünyasına yönelmesine ne ad verilmektedir? A. Tefsir, B. Teşekkür, C. Tefekkür, D. Teşbih. Yedinci soru. Allah Teala der ki, Ademoğlunun her ameli kendinindir. Yalnız nokta nokta müstesna. Çünkü o benimdir. Onun mükafatını verecek olan benim. Yukarıdaki hadiste boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Namaz, B. Zekat, C. Oruç, D. Hac.
8. sorumuza geldik. Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıda verilenleri Peygamberimizin iftardaki sünnetine göre sıralamak istersek sıralama nasıl olmalıdır? 1. Akşam namazını kılmak. 2. Yemeğe devam edip açlık gidinceye kadar yemek yemek. 3. Birkaç lokma ile açlığı gidermek. A. 1, 2 ve 3. B. 2, 3, 1. C. 3, 1, 2. D. 3, 2, 1. 9. soru. İslam dininde iyi bir çığır açmanın sevabı olduğu gibi kötü bir çığır açmanın da günahı vardır. Aşağıdaki hadislerden hangisi bu durumla ilgilidir? A. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. B. İslam'da iyi bir çığır açan kimseye bunun sevabı vardır. O çığırda yürüyenlerin sevabından da kendisine verilir. Fakat onların sevabından hiçbir şey noksanlaşmaz. Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. O kötü çığırda yürüyenlerin günahından da ona pay ayrılır. Fakat onların günahından da hiçbir şey noksanlaşmaz. C. Zenginlik arazi ve mal çokluğundan ibaret değildir. Asıl zenginlik kalp zenginliği yani kanaattir. D. Kim Ramazan'ın son 10 gününde itikaf ederse 2 hac ve 2 umre sevabı alır. 10. soru. Cennette yalnızca oruçluların girebileceği bir kapı vardır. Bu kapının adı nedir? A. Salat. B. Cihat. C. Zikir. D. Reyyan. 11. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Oruç tutan bir kişi sırf Allah rızası için helal olan yemeği içmeyi reddetmektedir. B. Oruç insanın kendi iradesiyle arzu ettiği, sevdiği, ihtiyacı olan şeyleri yapmaması eğitimidir. C. Oruç tutan kişiler nefislerine hakim olmayı öğrenirler. D. Allahu Teala oruç ibadetine diğer ibadetlerden daha az mükafat veriyor. 12. sorumuz. Ramazan günlerinde ihtiyarlıktan veya tedavisi mümkün olmayan bir hastalıktan dolayı oruç tutmaya gücü yetmeyenlere her güne karşılık bir yoksulu sabah akşam doyuracak miktarda yemek veya bunun değerinde para vermek gerekmektedir. Buna ne denmektedir? A. Fitre. B. Fidye. C. Haraç. D. Zekat.
13. soru. Gerçek kul öncelikle Allah'ın dışındaki şeylere köle olmaktan kurtulan ve böylece tam olarak özgürleşen kişidir. Bu özgürlük gerçekleşince kalp başka bir türlü bağdan kurtulur ve oraya Allah'a kul olma iradesi yerleşir. Bu sayede kalp Allah ile, Allah sevgisiyle bütünleşir, içi ve dışı Allah'a itaate yönelir, Allah'tan başka muradı olmaz. Yukarıdaki söz İslam düşünürlerinden hangisine aittir? A. Mevlana, B. Gazali, C. Farabi, D. İbn Sina. 14. soru. Oruç insana şükretmeyi, sabretmeyi, nefse hakim olmayı öğretir. Bizi Allah'ın nimetlerine nankör olmaktan korur. Başkalarıyla iyi geçinen biri olmaya yaklaşırız. Peygamber Efendimizin de bu konuyla ilgili bir hadisi vardır. Bu hadis aşağıdakilerden hangisidir? A. Mümin, müminin aynasıdır ve mümin, müminin kardeşidir. B. Kendisiyle iyi geçinilmeyen kimsede hayır yoktur. C. Kim bir hayra delalet ederse onu işleyen gibi ecir alır. D. Amellerin Allah'a en sevgilisi az da olsa devamlı olanıdır. 15. soru. Başkalarının yararını da kendi yararı kadar gözetme ya da insanlara kişisel çıkar gözetmeksizin yararlı olmaya çalışmak. Yukarıda hangi terimin açıklaması verilmiştir? A. Tekbir, B. İhsan, C. Diğerkamlık, D. Antipati. 16. soru. Bir gün Resulullah'a bir kişi gelerek kendisinin helak olduğunu söylemiş. Bunun sebebi de o kişinin orucunu bozacak bir şey yapmasıymış. Bunun üzerine Peygamberimiz o kişiye bazı sorular sormuş. Aşağıdakilerden hangisi bu sorulardan biri değildir? A. Azat edecek bir köle bulabilir misin? B. Fakirlere para dağıtabilir misin? C. 60 fakiri doyurabilir misin? D. Üst üste 2 ay oruç tutabilir misin? 17. soru. Kadir Gecesi'nin zamanı tam olarak bilinmemektedir. Peygamberimiz Kadir Gecesi'ni hangi zaman diliminde aramamızı bildirmiştir? A. Ramazan'dan sonra ilk 10 gün içerisinde. B. Ramazan'ın ilk 10 günü içerisinde. C. Ramazan'ın son 10 günü içerisinde. D. Ramazan'ın ortalarında.
18. soru. Allahümme leke sümtü ve bike amentü ve aleyke tevekkeltü ve ala rızkike eftartü. Yukarıdaki duanın anlamı nedir? A. Allah'ım önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, gökten ve yerden gelebilecek bütün felaketlerden beni koru. B. Allah'ım rızkımıza bolluk, kalbimize ferahlık, ömrümüze bereket ver. C. Ey Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana iman ettim, sana güvenip dayandım ve senin rızkınla orucumu açıyorum. D. Ey Allah'ım beni bana nasip etmeyeceğin bir şeyin peşine düşürme. 19. soru. Hadis-i şerife göre Ramazan orucunu tutan ve buna Şevval ayında 6 gün daha oruç ekleyen kişinin alacağı sevap nedir? A. Tüm ömrünü oruç tutmuş gibi olur. B. Tüm seneyi oruçlu geçirmiş gibi olur. C. Geçmişteki tüm oruç borçları silinmiş olur. D. 3 yıl oruç tutmuş sevabı kazanır. 20. ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin bayram adetlerinden biri değildir? A. Ramazan bayramında namazdan önce hurma yerdi. B. Kurban bayramında kurban etinden yiyinceye kadar ağzına bir şey koymazdı. C. Bayram namazını musallada kılardı. D. Bayram namazına giderken ve evine dönerken aynı yollardan geçerdi. Deneme sınavımızın sonuna geldik. Cevap anahtarınız hazırsa buradan cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Bundan sonraki deneme sınavlarında görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.